Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz magazin haberlerini seviyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ahmet Can Dündar yeni şarkısı Tattım Ölümü'nün klibinin kamera arkasını Feride Özdinç'le birlikte beraber paylaştılar. Hadi hemen Ahmet Can Dündar ve Feride Özdinç'in oynadığı Tattım Ölümü'nün klibinin kamera arkasından kesitler ve görüntüler izleyelim. İyi seyirler.
Oo. <laughs> Ay.
Aynı tepkiyi verdik, şaka mı?
Oo, iyi gidiyor. Helal Mahmuş. Flora alacak.
Sakin ol çocuk adam.
Geliyor sahne. Aha.
Ahmet öldü.
G G.
Seni severken tattım ölümü. Ölme Ahmet. Ölmemiş, tamam.
Kalkmış. <laughs>
Nerede delirdin be?
Ferit tutacak yok. Çok iyi. Bravo.
Arkadaşlar Ahmet Can Dündar yeni şarkısı Tattım Ölümü'nün kamera arkasını paylaştı Feride Özdinç'le beraber. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Şarkıyı nasıl buldunuz ve klibi beğendiniz mi? Yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Video bu kadardı. Video hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.